Bugün ikinci sayfa güm güm güm
Güm güm güm, gerçekten güm güm güm. Ama bizim verdiğimiz mesajlar adrese teslim olurken Hadise'nin verdiği mesajlar nedense bir türlü sahibine iletilemiyor.
oluyor.
Hepsi havada kalıyor. Ne yapsın daha kızcağız? Kıbrıs'ta sahneye çıktı. Çocuk istiyorum, artık anne olmak istiyorum dedi. Sosyal medya hesabından şöyle yüzükle tek taşla bir fotoğraf paylaştı. Evlenmek istediğini ima etti. Ama sevgilisi Mehmet Dinçerler'e bir türlü bu mesaj ulaşmıyor. İşte Mehmet'in bu mesajlara verdiği tepki.
Mehmet Dinçerler sevgilisi Hadise'nin mesajını aldı mı?
Bir evlilik teklifi mi geldi Hadise Hanım'a sizden?
Hadiseyle yaşadığı aşkla gündemden düşmeyen Mehmet Dinçerler, İstanbul gecelerinde erkek arkadaşlarıyla eğlence çıkışı görüntülendi. Sorular yağmur gibi yağdı ama Mehmet Dinçerler'in ağzı mühürlü gibiydi.
Hadise Hanım'la güzel giden bir beraberliğiniz var. Hadise Hanım'ın geçtiğimiz günlerde taktığı bir yüzük sosyal medyada çok konuşuldu. Siz de bir yüzük firmasını takibe almıştınız. Acaba sizden mi hediye gitti Mehmet Bey?
Mehmet Dinçerler'le dolu dizgin bir aşk yaşayan Hadise, geçtiğimiz günlerde parmağına taktığı devasa tek taş yüzükle mesaj verir gibiydi. Herkes evlilik yakın mı acaba diye düşünmeye başladı. Hadise evlilik haberlerini körükleyecek bir hamle daha yaptı. Konserinde hayranlarına içini döktü, anne olmak istiyorum dedi.
Ben dedim henüz evlenemedim. Siz <laughs> ikinci çocuğa geçtiniz. İnşallah ben de yakalayacağım sizi dedim. İnşallah Allah izin verirse biz de çok isteriz efendim bir çocuk. İnşallah.
Hadise tüm kartları açık oynadı. Peki sevgilisi Mehmet Dinçerler mesajı aldı mı?
Nasıl gidiyor?
İyi akşamlar arkadaşlar. Sağ ol.
Bir evlilik teklifi mi geldi Hadise Hanım'a sizden?
Mehmet Dinçerler tüm soruları iyi akşamlar diyerek yanıtladı. Hadise'nin mesajı netti ancak anlaşılan Mehmet Dinçerler'in telefonu çekmiyordu.
Hadise
Geriye, geriye Gülşen şimdi sahneye çıktı, bebek istediğini söyledi.
yüzük gösterdi.
Ee, elmas yüzükle post paylaştı. Üçüncü bir adım kaldı.
Neymiş o?
Uyanık bir gelinlik firması harekete geçerse <laughs> ilk defilesinde baş mankeni olarak gelinlikler, telli duvaklı gelinlik içinde Hadise'yi manken olarak kullanacak. Mehmet Dinçerler hadi postu görmedi, ötekisini duymadı. Gelinlikle Hadise'yi de gördükten sonra böyle sessizliğe gömülürse Hadise ona düm tek tek söylesin. <laughs>
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Mesajlar aslında bir şekilde adrese teslim oluyor ama mavi tık olmuyor. Yani okundu iletisi gitmiyor bir türlü hadiseye.
Ya bence onu da niyet ya da Hadise şey diyordur, telefon
Galiba telefonu çekmiyor. <laughs> Mehmet Bey'in telefonu çekmiyor.
<laughs> sus şimdi diyordur. Ee, basın diyordur, sana böyle sorular sorar gazeteciler.
E şimdi
Sen iyi akşamlar, merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
yalnız bir şey söyleyeceğim Müge.
Üç kelimeye sığın diyordur.
Bu kadar, bu kadar.
<laughs>
Hadise bir kere kafayı koymuş, kafaya koymuş.
Evet evet.
Anne olmak istiyor, evlenmek istiyor.
Yaş nedeniyle.
Bunun da bir şekilde altını çiziyor verdiği mesajlarla. Neden?
Çünkü artık otuz altı yaşında. Riskli yaşlara girdi.
Anne olmak istiyor.
Elini çabuk tutmak istiyor. Çünkü otuz altı yaş gerçekten riskli yaşlar.
Ve haklı.
E, tamam fiziken genç görünebiliyorsun ama işte yumurta sayısı, yumurta kalitesi her şey zamanla yaşla birlikte değişiyor ve yaşlanıyor da.
E bir de şöyle bir şey, şimdi çocuğu doğuracaksın, e, aranda çocukla otuz yaş olacak, bilmem ne olacak, o daha sonrası.
Tabii onu da belki istemiyor.
E, güzel bir vakit anne olmak istemesi açısından.
Zaten bir de otuz yaşından bu yana aslında anne olmak istiyorum, çocuk istiyorum diyordu, hatırlarsın.
Evet, evet.
Bir ara şey esprisi yapıyordu. dokuz tane çocuk istiyorum, dokuzu da kız olsun diyordu.
Ha, ha. Şimdiden doğurmaya başlarsa dokuzu <laughs>
Mehmet Dinçerler'le de güzel giden bir beraberliği var. Bir ara istenmeyen gelin haberleriyle gündeme gelmişti ama Hadise ne yaptı? O haberleri hemen yalanladı. Nasıl yalanladı? Mehmet'in kız kardeşinin önceki gün bir nişanı vardı, nişan töreni vardı. Oraya çiçekler gönderdi. Müstakbel görümcesine mutluluklar diledi ve bu iddiaları da yalanlamış oldu.
Ama şimdi o iddiaları yalanlaması için ben Mehmet Dinçerler'in annesiyle babasıyla ablası, ben de Mehmet Dinçerler'le işte kızların arası bozuldu diyelim bizim.
Aileyle bir bir araya gelmesi gerekiyor diyorsun. Hı.
E biz de çiçek gönderdik mi barıştık anlamına mı geliyor? Yok, aileyle poz gerekiyor.
Yok. Müge illa o sınırları zorlar.
Belki cep telefonunda vardır.
Hadiseciğim mesajı almışsındır sen.
Belki cep telefonunda vardır. Şu an paylaşmak istemiyordur.
Belki gelmiştir bir araya.
Gelmiştir. Evet. Yalnız şöyle bir durum var. Hadise'nin bugüne kadar yaşadığı aşklarla ilgili ilk kez kısa bir süre içinde biriyle evlilik kararı, yani evlenmek istiyor. Oraya doğru mail ediyor. Değil mi?
Bir de kısa bir süre içinde
Eskiden yok arkadaşlar falan filan öyle bir şeyler söylüyordu.
Müge, Mehmet'e de Mehmet'e de helal olsun.
Şimdi dört ay.
Kısa bir süre içinde ilişki başlar başlamaz Hadise'nin elinden tuttu ve objektiflere poz verdi.
Evet, evet.
Başkaları gibi aman arka kapıdan kaçayım, sen ön kapıdan kaç. Mal kabul kapılarından çıkanları biliyoruz bu uğurda. Mal kabul yani.
Gülşen'cim, çoluğu çocuğu olduktan sonra sırf bebeği göstermemek için hastanenin morg kapısından çıkan var ya.
Tabii aynen öyle.
İnsan bebekle morg kapısından çıkan neler neler var da. Ama e, şuna inanıyorum ve sen de senle de bu konuda arada bir konuşuruz bu haberler üstüne.
Hı.
Bir erkek yanında o kadınla görünmekten çekiniyorsa, kadını e, sevgilisini ailesiyle, kız, kız ya da erkek arkadaşlarıyla, iş çevresiyle, herkesten herkesten saklıyorsa, varsa öyle bir durumunuz, uzayın arkadaşlar.
O iş öyle dört duvar arasında başlıyor, dört duvar arasında da bitiyor.
Yok.
Efendim.